Ben onları Fizan'a kadar kovalarım abi.
Cahit!
Savaş uçaklarının savunma ve saldırı sistemlerini kendi programlarıyla kullanırlarsa onları durdurmak için hiçbir kozumuz kalmaz.
Bu yazılımın millileştirilmesi için gizli bir çalışma başlatıldı.
Geriye üç mühendis kaldı.
Eğer hepsine ulaşırlarsa sisteme girecekler.
Çekil bilgisayarın başından!
Bir şey unuttum. Ona Polat'ın başka bir yüzünü anlatacağım. Sonra da Pusat en güvenilir adamım olacak.
Fehmi'nin mekanına gidip karşısına dikileceksin.
Polat Alemdar seninle görüşmek istiyor.